Statü kişinin belli bir gruptaki ya da toplumdaki konumu, rütbesidir. Toplum hiyerarşisinde neredesin? Bir nevi saygınlık ölçüsüdür. Statünüz ne kadar yüksekse saygınlığınız da o oranda yüksektir. Ama saygı zorla elde edilemez. İnsanlar bunu kendiliğinden verir. Verir de neye göre verir? Örneğin toplumunuzda statü sembolleri neler? Şöyle pahalı spor bir araba mı yoksa çalışan kafa mı? Özetle arkadaşlık piyasasındaki ederiniz ne? Bazı insanların bir hırsla daha zengin olmak için çabalamaları, bunun için uğraşmaları. Bazı insanların aynı şekilde yine hırsla kariyerlerinde ilerlemeyi takıntı haline getirmiş olmalarının altındaki neden budur. Statülerini yükseltmek istiyorlardır. Bunun temelinde de saygı ve sevgi görme isteği vardır. Evet, bu videodan sonra Prestij filmini bu gözle tekrar izlemenizi öneririm. Özellikle rakiplerin hırsını ve bazı sahneleri farklı yorumlayacağınıza inanıyorum. İnsanlar statüsü yüksek insanları seçmek isterler. Bu tip insanlarla arkadaş, ortak, müttefik olmak isterler. Memeli beyni işte. Memeli beyni, ilkel beyin deyince burada ufacık bir şey söylemek istiyorum. Videonun ilerisinde ihtiyacımız olacak. İlkel beyin kendisini varlığımızı devam ettirmeye adamıştır. Bu nedenle de karşılaştığımız herkesle bizim aramızda bir karşılaştırma yapar. Kimin üstün olduğunu anlamaya çalışır. Eğer karşımızdakinin üstün olduğunu düşünürse kortizol, stres hormonu salgılarız. Ve bunun sonucu olarak da geri çekilir, zarar veren çatışmadan uzak dururuz, kaçarız. Yani aslında bir nevi kendimizi koruruz. Aynı şekilde statüsü yüksek biri, ormanın kralı bizimle ilgilendiğinde mutluluk hormonu salgılarız. Bunu yaptığı zaman bak ben seninle ilgilendim, senin de statün yükseldi demez. Biz bunu onun bizimle ilgilenmesinden, konuşmasından, belki bir iki iltifatından hissederiz. Yani insanlara arkadaş senin de statün ne kadar yüksek deyince olmuyor. İnsanlar grup içerisinde ya da toplumdaki etkileşimde bunu hissediyorlar ya da hissetmiyorlar. Bugün başkalarının bizimle ilgili düşüncelerini önemsemeyelim ya da kendi değerimizi net bir şekilde tanımlayalım gibi çalışmalar yapıyoruz ki ben bu çalışmalara inanıyorum. Yine de tüm bu çalışmalara rağmen başkalarının bizimle ilgili yargılarına, bizimle ilgili ne düşündüklerine, söylediklerine biraz fazla takılıyor gibiyiz. Örneğin bir toplantıda konuştuğumuzda insanlar bizi dikkatli bir şekilde dinlerse, beni ne kadar dikkatli dinlediler, söylediklerime önem veriyor, veriyorlar diyerek mutlu oluyoruz. Ya da sesim ne kadar cılız çıkıyor, beni hiç dinlemediler diyerek değersizlik duygusuna kapılıyoruz.
Ve fakat hayat bu şekilde geçmez. Böyle mutlu olamayız. Sürekli bu endişelerle hiç yol alamayız. Birisi bize sen önemsizsin dediğinde evet ya aslında doğru söylüyor, ben bir hiçim demek yerine konumuz hayır ben değerliyim, benim de değerli birçok yönüm var diyebilmek. Tabii bunu altı dolu bir şekilde diyebilmek. Peki bunu nasıl yapacağız? Bir yol prestijimizi arttırmak. Prestiji yüksek birisi olmak için ille de çok zengin, çok güzel, havalı olmamıza ya da ünlü biri olmamıza, ünlü bir iş adamı olmamıza gerek yok. Aksine şu an aklınıza sizde prestiji düşük olan bazı ünlüler ve iş adamları geliyordur. Yeteneklerimizi, becerilerimizi geliştirerek, doğru araçlar kullanarak kendimizi çekici hale getirebiliriz. Beyindeki Fil kitabında çok güzel, çok hoşuma giden bir örnekleme yakaladım. Şöyle diyor, her insanın içi aletlerle dolu sihirli bir çantası olduğunu düşünün. Elinizi atıp bir alet çıkartmak istediğinizde o alet kopyalanıyor. Yani siz her elinizi attığınızda o aletin bir kopyasını çıkarıyorsunuz. Ama o kopyayı almak için aletin orijinalinin çantada olması gerekiyor. İnsanların çantaları arasındaki alışveriş, beyinler arasındaki bilgi alışverişi yani. Biriyle sohbet ettiğimizde aslında çantalarımız arasında alet alışverişi yapıyoruz. Ve bizim gözümüz hep bizde olmayan aletlerde. Bu nedenle birisinin çantası ne kadar büyük, ne kadar çeşitliyse onunla müttefik arkadaş olmak istiyoruz. Çünkü onun çantasına erişim istiyoruz. Kişi çantasından ne kadar çok alet çıkarıyorsa muhtemelen çok daha fazlası çantasındadır. İşte çantasındaki aletlerin yeniliğiyle, kullanışlı olmasıyla sizi ne kadar memnun edebiliyorsa, yani aslında çantası ne kadar büyük ve çeşitliyse, bu onun hem çantasının kalitesini hem de müttefik, ortak ya da arkadaş olarak değerini gösterir. Konuşma yüzeyde bilgi paylaşımıdır. Evet, konuşmanın alt metinlerinden biri de şudur. İnsanlar konuşurken birbirlerini bilgi, statü, algı ve zeka açısından ölçerler. Bu kişi benim işbirliği yapacağım doğru kişi mi? İşte siz çantanızı yeteneklerle, becerilerle, bilgiyle, tecrübeyle ne kadar büyütürseniz, ne kadar çeşitli, kullanışlı hale getirirseniz o oranda prestijiniz artar. Çantamızı büyük ve kullanışlı hale getirmemiz gerekiyor. Diğer yandan başka çantası zengin birisi bizimle arkadaş olduğunda, bizi müttefik olarak seçtiğinde yine prestijimiz artar. Bu noktada bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim sözü bir anlam kazanıyor. Diğer bakabileceğimiz bir konu beklentilerimiz. Beklentilerimiz ne kadar gerçekçi? İlkel beynimizden burası için bahsetmiştim. Evet, bugün sosyal medyada sürekli karşılaştırma yapıyoruz.
Ve gözümüz sürekli bizden daha iyi giyinen, daha iyi yaşayan, daha iyi yerlere giden insanlarda. Yine aynı şekilde günlük yaşamımızda da kendi seviyemize eşit seviyede gördüğümüz arkadaşlarımız, iş arkadaşlarımız üstün bir başarı gösterdiğinde hemen endişeleniyoruz. Kıskançlık gibi duygular yaşıyoruz. Bunun altındaki temel neden şu an olduğumuz durumdan çok daha iyi durumda olabileceğimiz duygusu. Çok daha zengin, başarılı, güzel olabilirim duygusu. Evet, beklentilerimiz gerçekçi olmadığında ve karşılaştırma yaptığımız zaman kendi şartlarımız daha aşağıda kaldığında endişe yaşarız. İşte bu statü endişesidir. Diğer yandan William James, çaba olmazsa başarısızlık olmaz. Başarısızlık olmayınca da kişide aşağılık hissi uyanmaz demiş. Evet, William James'i severim. Oldukça severim. Ama bu sözünden sonra ölelim o zaman demek istiyorum. Tabii şunu da söylemiş. Dünyada kendimize duyduğumuz saygı ve güveni belirleyen yöneldiğimiz hedeflerdir. İşte bu tam da benim anlatmaya çalıştığım şey. Kendinize gerçekçi, zorlayıcı ama ulaşılabilir hedefler koyduğunuzda ve hedeflerinize ulaştığınızda kendinize olan saygınız artar. Ve siz kendinize saygı duyduğunuzda diğer insanlar da size saygı duyar. İşte bu da prestijinizi yükseltir. Kendine saygının şöyle bir formülü var. Başarı bölü beklenti. Yani kendine saygı rakamını arttırmak istiyorsanız ya daha fazla şey başaracaksınız ya da beklentinizi düşüreceksiniz. Evet, beni çoğunlukla izleyenler bu konularda neye inandığımı biliyordur artık. Ben her zaman kişinin kendisini en iyi haline getirmesinden yanayım. Ben buna inanıyorum. Herkes kendisini en iyi haline getirmekten sorumlu. Bununla birlikte her ki dünyadaki herkes Einstein olamaz. Eğer olabilseydi Einstein olmanın bir anlamı kalmazdı. Evet, size göre sizin en iyi haliniz nasıl? Dünyaya göre değil, ailenize, çevrenize, toplumunuza göre değil. Size göre sizin en iyi haliniz nasıl? Gerçekçi olmak, kendine doğru hedefler koymak ve hayallerine ulaşmak için çalışmak. İşte bu üçünün uyumu. Eğer kendi en iyi versiyonunuzu düşündüğünüzde ilerleme konusunda zorlanırsanız kartı eklediğim videoda üç on yedi ve altı kırk sekizinci dakikalar arasında ideal beni tanımlama, ideal beni bulma konusunu paylaşmıştım. İsterseniz orayı da izleyebilirsiniz. Şimdi bahsedeceğim konu aslında beklentilerimiz konusuyla bağlantı halinde. Kendini tanımak, kendinin değerinin farkında olmak. İşte bunu yaptığımız zaman başkalarının bizim için olan düşüncelerinden, bizimle ilgili yargılarından özgürleşmiş oluyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle güçlü yönlerimizi bulacağız. Güçlü yönleriniz neler?
Güçlü yönlerimiz bizi bir iki adım öne çıkaran, diğerlerinden daha iyi yaptığımız, daha iyi olduğumuz yönlerimizdir. İşte bunları bulup daha da ön plana çıkaracağız, parlatacağız. Yani çantamızdaki aletlerin ne kadar çeşitli, ne kadar değerli olduğunu göstereceğiz. Diğer bir adım gelişmesi gereken değil. Geliştirdiğinizde sizi birkaç adım öne çıkaracak. Gelişmesini istediğiniz yönleriniz neler? İşte bu yönlerimizi bulup çalışabiliriz. Yani çantamıza yeni birkaç alet atabiliriz. Tutkularınız neler? Yaparken kendinizi kaybettiğiniz, zamanın anlamını yitirdiği, inanılmaz keyif aldığınız şeyler neler? Eğer tutkularınızı bulmakta zorlanırsanız yapmaktan keyif aldığınız şeylerin listesini çıkarabilir ve ortak özelliklerine bakabilirsiniz. Buradan da ilerleyemiyorsanız belki de bugüne kadar tutkunuza dair bir şey yapmamışsınızdır. O zaman yeni şeyler deneyerek, tutkum olabilir mi sorgulaması yaparak, keyif alıp almadığınıza bakarak ilerleyebilirsiniz. Ve böylece tutkularınızla uğraştığınızda, tutkunuza zaman ayırdığınızda başkalarının söylediklerinden, yaptıklarından özgürleşirsiniz. Çok sık yaptığım bir öneridir. Bir konuda derin bilgiye sahip olmak, uzmanlaşmak çantamızın boyutunu büyütecektir. Güvendiğiniz kişilerden geri bildirim isteyebilirsiniz. Geri bildirim istediğiniz kişilerin iyi niyetli ve doğruyu söyleme istekli olması önemli. Örneğin siz geri bildirim isterken konuşma yönünüzün güçlü olduğuna inanıyor olabilirsiniz ve fakat geri bildirimlerde bununla ilgili bir şey gelmemiş olabilir. Demek ki bu yönünüzü daha fazla öne çıkartmaya ihtiyacınız var. İşte demek ki sizin de gelişim alanınız bu. Ve son olarak başarının tanımını yapın. Aynen kişinin kendisini en iyi haline getirmesinde olduğu gibi. Dünya için başarı ne değil? Çevre için, toplum, aile için değil. Sizin için başarının tanımı ne? Başarı ne demek? Evet, bu soruyu derin bir şekilde düşündüğünüzde çok farklı yerlere gideceğinize inanıyorum. Başarının tanımını yaptığınızda bu sizin iki işinize yarayacak. Öncelikle kendi başarı tanımının arkasından, kendi hayatının arkasından giden insanlar başkalarının ne yaptığıyla ilgilenmezler. Buna vakitleri olmaz. İkincisi, başarıyı tanımladığınızda aslında odağınızın çok başka bir yerde olması gerektiğini fark edebilirsiniz. Ve bugüne kadarki endişelerinizin çok yersiz olduğunu görebilirsiniz. Evet, tüm bunları yaşayacağız. Yüksek statüyü, yüksek prestiji, örneğin başarılı olmayı isteyeceğiz. Fark yaratacak olan şey tüm bunları nerede, hangi konuda isteyeceğiz sorusu. Tüm bu ihtiyaçlarımızı nerede karşılamak bizi mutlu edecek? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.